Kanka yeni bir surat.
Evet, yeni bir simalar.
Çok da surat değil, suratsız biraz çünkü.
Kayıp oluyor bu arada ya.
Kanka ayıbın yolu kayıp. Kendini tanıtmak ister misin?
Kanka ben Ege Mustafa Görür. Adana'dan geliyorum. Bu adamla aynı bölümdeyiz.
Kanka genel kişisel özelliklerim mesela bıyık, neden bıyıklısın?
Bıyık işi beni kurtaran bir olay oldu kanka. Stilistim vardı kanka, dedi ki sen dedi bu bıyık işini yaparsın dedi.
Adana'da stilist mi var kanka?
Stilisti nasıl buldun?
Kanka ben aslında Adanalı değilim, Hataylıyım da aslında Adanalıyım ya.
Orası bir garip kanka, biraz onu anlatamam.
Kanka bak.
Ama sende bu Hataylı tip var lan harbi.
Benim yaşadığım yer Erzin. bin dokuz yüz birkaç yıllara kadar Adana'ya bağlıydı kanka. Ondan sonra Atatürk geliyor Hatay'ı alıyor. Ondan sonra diyor ki Erzin'i, Erzin kardeşlerim sizi Adana'dan alıyorum, Hatay'a gidin siz.
Kanka Atatürk Hatay'ı alıyor. Suriye'den mi alıyor yoksa Hatay kendi...
Kanka Fransız.
Tamam.
Abi.
Fransa'dan alıyor.
Bir sene boyunca Hatay kendi devlet oldu ya kanka.
Evet kanka, hatta Tanju Sökmen benim akrabam.
Aynen.
İlk Hatay'ın ilk cumhurbaşkanı yani.
Ha.
İlk ve son cumhurbaşkanı.
Hadi ya.
Sizdeyim kanka bu program. Ben bugün izlemeye geldim. Ya nasıl oluyor bu?
Ya öyle bir şey yok kanka.
Sizin gözünüzden bakacağım bugün.
Moderation sende.
Öyle, öyle bir şey yok.
Moderation'sın sen.
Bugün ben sizin gözünüzden bakacağım zaten.
Bizim gözümüzden mi bakıyorsun dünyaya artık?
Evet.
Nasıl peki? Hayır, nasıl bakıyorsun değil. Dünya nasıl anlamında sordum.
Ha. <laughs>
Nasıl zaten onu ben...
Nasıl orada bizim gözümüzden nasıl diyor yani.
Ha, dünya nasıl görünüyor yani?
Çok rahat kanka.
Kanka hiç yurt dışına çıktınız mı?
Ben çıkmadım. Ama çıkan arkadaşlarımız var, öyle duydum ben.
Sen mesela kanka yurt dışına çıkmak istesen ilk nereye giderdin?
<laughs> Kültürel anlamda mı, eğlence amaçlı mı?
Birinden biri.
Las Vegas Casino kanka o zaman.
Ha, param yok dedi.
Ya.
Kanka.
<laughs> Tamam oğlum, orada kazanacak işte onu.
Hayır.
Kanka Las Vegas'a da gitmezsin be.
Ha. Las Vegas abi.
İlkinde gitmezsin yani.
Çok kötü yani, rezalet ötesi bir seçim.
Kanka kültür mültür dedim, ben de sandım ki böyle bir şey falan gidecek yani.
Hayır, Prag mırak bir yere bir şey diyeceğim zannettim ama.
<laughs>
Las Vegas Casino emin misin bu son seçimin mi?
Bu mu?
Çünkü listede yok.
Tamam siz söyleyin, ben biraz düşüneyim o zaman.
Ben ben tabii ki çok belli benimki, tahmin et.
Tamam, Amsterdam.
Amsterdam.
Umre
Ya kanka.
Şaka mı kanka ya?
Medine'ye giderim kanka net.
Gerçekten ama.
İlk Medine'ye giderim lan.
Harbiden hep Medine'ye gider.
Vallahi giderim kanka. Bir umre yaparım evet.
Ciddi misin?
Avrupa'da en unutamadığın an.
Kanka ben Hollanda'yı unutamadım, Amsterdam'ı unutamadım. Amsterdam'ın o sokak planlaması kanka. O binaları var ya.
Hmm. Ankara gibi değil mi?
Kanka Ankara ne ki ya? <laughs> Kanka bak şöyle bir şey var.
Ankara ne?
Bir ülkenin gelişmişlik seviyesini kaldırımın yüksekliği belirler.
Doğru.
Aynen.
Bu hakikaten çok...
Kaldırım yok.
Kaldırım yok kanka. Yolla birleşik. O kadar güzel dizayn etmişler ki kanka, böyle binaların boyaları olsun, yollarla böyle eşleşmesi olsun. Kanka ben neyi çok severim biliyor musun? Böyle eski görünüyor, tamam mı?
Hı hı.
Eskiden kalma görünüyor ve karşısında yepyeni dünyanın böyle çok modern bir bina var. Kanka ütopik bir binanın yanında böyle eski püskü böyle şeyler var ve o kadar güzel onları birbirine empoze etmişler ki ben Amsterdam'ın şehir planlamasına ve yollarına bayılıyorum.
Oğlum bizim yemekhanede şap çıktı kanka.
Nasıl?
Kanka o şap değil, o basit kimya amına koyayım ya.
Bence de.
Hayır, alakası
Bence de.
Mavi turnus.
yok.
Evet, evet,
Abi mavi turnusol herhalde ya.
Alakası yok.
evet.
Birader bak bak baklavada yaptık olmadı, tavukta yaptık olmadı. Çorbada tuz atıyorsun üstüne, limon suyu atıyorsun, masmavi oldu.
Kanka ye, okulun yemekhanesine neden şap koysunlar ya?
Ama kanka yağ var. Yağ var.
Bence kesin şap oğlum.
Yağ var.
Kanka okulun yemekhanesine neden şap koysunlar?
Ama niye koysun? Niye?
Onları öğretmenler de yiyor.
Tamam oğlum işte zaten saçma olan okulun yemekhanesi şap olmaz a**.
Koyayım.
Kanka
Kanka niye?
O
olmaz zaten.
Niye?
zaman niye bu deney doğru çıkıyor?
Niye? Yani deneyi gerçekleştirecek olayın doğruluğu diye bir şey yok.
Basic chemistry.
Anladın mı? Yemekte yağ var ve eğer o yağın çeşidine göre de değişir. Böyle belki bulyon gibi bir yağ kullanıyorlarsa filan da bu yemekte öyle bir etki eder ve sen tuz üstüne limon döktüğün zaman maviye dönüşmesi çok normal.
Evet kanka.
Bakın şap, paha, şap zaten pahalı bir şey.
Niye olsun?
Evet.
Kanka onu öyle yani her yemeğe de atamazlar yani açıkçası.
Askeriyede kullanırsın.
Askereyi bilmiyorum.
Yurtta var mıdır?
Ben yurtta kalıyorum kanka mesela.
Yurtta yok.
Sana, kanka sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim. Ben bakın ben Kadıköy'de çalışıyorum tamam mı kanka? Ve ben hep ya yurtta kalıyordum kanka, hep öğünlerim yurttan tüketiyordum.
Aha.
Ondan sonra ben üç dört gün yurttan yemek yemedim. Ondan sonra sabah bir kalktım. Lan benim bir cinsel organım varmış.
Yani nasıl oluyor bunlar ya?
Lan.
Bir şeyler olmaya falan lan dedim oğlum aklıma bile gelmiyordu ya. Yurttayken benim cinsellik aklıma bile gelmiyordu kanka. Bunda bir iş var.
Bu arada bence yurtta olması inanılmaz saçma demem ben.
Bunda bir iş var.
Kanka bakın askeriye okey dersin. Yurt abi yurtta ne abi?
Böyle düşün.
Cezaevinde mi kalıyorum? Hayır kanka. Yanımda zaten kız yurdu var benim.
Tamam da oğlum.
<laughs> O yüzden işte asıl sebebi o.
Tamam.
Ne çalıyorsun kanka peki sen?
Ha ben bunu hiç konuşmadık K B F'de biliyor musun?
Ka ben bas gitaristlik yapıyorum. Aa hiç konuşmadık mı?
Evet.
Tamam konuşalım okey. İki tane farklı grubum var benim. Bir garaj, diğeri de Pilis. Garajda daha çok böyle yetmişler seksenler rock tarzında çalıyoruz. Led Zeppelin kafaları olsun.
Türkçe mi? Ha, yabancı çalıyorsun.
Yabancı Kiss de çalıyoruz. Yavuz Çetin falan da Bulutsuzluk Özlemi de çalıyoruz. Kendi şarkılarımız da var.
Kendi şarkıları bayağı iyi bu arada.
Garajda iddialıyım.
Yılbaşı programından biliyorlar.
Aynen garaj doğru dinlendi. Piliz'de de böyle iki binler Türkçe rock çalıyoruz. Kurban murban bayağı çalıyoruz Piliz'de.
Müzikle falan uğraşmak.
Kanka evet ya. Ben onun eksiğini yaşıyorum ya.
Ya baya baya güzel bu arada ya. Ha mesela benim öyle hobilerim yok. Hobiden kastım hani evet bir saat sonra işe döküyorlar işte senin gibi.
Yani aynen. Ben artık çünkü bir stüdyo kurdum. Dönülmeyecek bir yola girdik.
Kanka
Bilemiyorum.
Kanka.
müziğin yaşı yok ya.
Yok evet kanka ve ben şu an İstanbul'da oldum. İstanbul'da daha çok ya imkan olarak.
Ne yapabilirsin?
Tabii oğlum İstanbul'da her şeyin ekstrası var yani öyle düşün.
Ben o yüzden ben o yüzden İstanbul'dan gitmedim. Normalde üniversite okumaya ben gidebilirdim. Eskişehir'e falan gidebilirdim yani. Ama gitmek istemedim çünkü benim tüm piyasa işim müzik yapacaksam veya konser monser vermem gerekecekse hepsi burada.
Evet kanka mesela böyle böyle müzisyenler oluyor tam mesela yani underground takılıyor elemanlar tamam mı? Böyle biraz tanınmaya başlıyor. Ondan sonra bu işi bitmek için hepsi İstanbul'a taşınıyor kanka.
İstanbul'a. Aynen.
Oğlum eskiden şey muhabbeti neredeydi lan, plakçılar çarşısı tarzı bir yer var. Yani ünlü olmak isteyen orada bir adam var kanka.
Tabii ki.
Bu adam işte gelenleri dinliyor ve sesi güzelse sana parça yapacağız falan diyor. Ama ismini unuttum, o semtin bir adı vardı oğlum ya. Evet.
Kaç tane insan ben Neşet Ertaş gibi olacağım deyip Sivas'tan gelip de hayatı sürünerek pavyonlarda çalarak geçti.
Evet ya.
Bunların çok fazla şeyleri var. Türkiye'de zaten müzik piyasası genel olarak hiçbir zaman konser vereyim de açık havada veya müzik dinletisi olarak başlamadı yani. Rock müziğinde bile barda başlayan bir şey var. Arabesk vesaire gibi tarzlar yapmak istiyorsanız da pavyonda başlayan bir kültür var Türkiye'de. Ki hala da bu devam ediyor.
Ya bir alkollü mekandan geçiyorsun yani.
Ve bir mekandan geçiyorsun tabii ki de. Senin o açık hava konserleridir. Zaten Türkiye'de festival yapılmıyor. Orası çok ayrı bir mevzu. Açık hava konseridir. Ben direkt müziğimi insanlara satmak isteyeyim diyorsan Türkiye'de çok zor. Biraz dinlenmen lazım.
Evet ya o çok saçma kanka. Yani şu an bak zaten çoğu rapçi de onun haricinde arabesk yapanlar da falan.
E, rapçiler zaten genel olarak mekanda çalmıyor. Ne söylemiyor.
Mekan değil oğlum. Baktığında mesela bütün şu an konser listelerinin hepsi Spotify streamlerinden dönüyor. Aylık dinleyiciden dönüyor yani.
Tabii. E, tabii.
Saçma değil mi? Yani şöyle düşün. Atıyorum Hayko Cepkin kaç senedir şarkı çıkarmıyor ama Çıkıyor kanka. Şu an mesela atıyorum Spotify'da beş yüz bin dinleniyor. Şu an tak bir çıkıyor kanka. Bir konserini atıyorum on bin kişi sold out oluyor bilet.
Evet.
Ama Hayko Cepkin'in şöyle bir parantezi var. Hayko Cepkin bence Türkiye'de en efektif sahne kullanan adam.
Aynen.
Ya orası öyle.
Hayko Cepkin ayrı bir
Kesinlikle evet.
Sah- Sahneleri inanılmaz iyi.
seviye ya.
Zaten ayrı bir uğraşı belli oluyor yani. Ya sahne için kostüm yapıyor gidiyor. Hatta gidiyor herifin kendi müzikal dalgaları falan da var. Şeyle.
Kanka bayağı arkasında senfoni falan çıkıyor.
Evet.
Oğlum ben, ben şok olmuştum yani.
Çok büyük bir sahne şovudur. Ve buna girmek çok büyük bir risktir. Bak Hayko Cepkin'in ben bundan bu arada kar marjı o kadar beklediğini ben düşünmüyorum. Normal konser yapsa hiç uğraşmadan şey yapmadan daha fazla kazanır.
Çok daha fazla kazandım.
Stadyum konseri mi, festival mi?
Stadyum.
Ben stadyum derim. beş gün nasıl müzik dinleyeyim?
Ben dinlerim ya çok rahat. Festival.
Stadyum, stadyum, festival.
Ben festival. Çünkü daha çok oluyor.
Sen de stadyum dersin.
Türkiye'de mesela gitmem stadyum konserine. Yani festivale de gitmem de gerçi.
Niye?
Ne oğlum, Volkswagen Arena olmaz mı?
Volkswagen Arena stadyum konseri değil ki. Benim bildiğim futbol stadyumunda verilen konserlerden bahsediyorum.
Aa şey mi kanka, şey mi diyorsun? Super Bowl tarzı.
Ha, okey. Kanka o, o mevzu manyak bu arada.
Evet.
Amerikan futbolu sahası bak Snoop Dogg, fifty Cent falan
Aynen.
Aynen.
koz, kocaman şey kurmuş.
Evet kanka. Olmaz.
Bahsettiklerim onlar.
Ra Ramiş.
Tamam o zaman net stadyum kanka.
Ramiş.
Ya bu var çok şey marjinal kafalarında da amına koyayım.
Oğlum Woodstock konserine gidebilseniz a**ım Hendrix'in.
Woodstock.
Geldik ya oğlum.
Aynen geldi. <laughs> Kadıköy'de mekan var Woodstock diye.
Woodstock'a gitseniz kafayı yersiniz ama. Hendrix'i görsem mesela orada.
Jim ola.
Evet. Tüm şey mal varlığımı koyarım ortaya.
Ya ben mesela Almanya'da Berlin'de bir yere gittim kanka. Gece club'ı. Sisyphus diye bir kanka. Ben normalde Kit Kat diye bir gay club'a gidecektim kanka. <laughs> Çünkü kanka benim haberim yok. Ben Berlin'e geldim. Ben normalde şey düşündüm. Prag'a gidecektim Berlin'den sonra. Ya dedim Prag iptal edeyim, Berlin'de takılırım. İlk günde geldim kanka ama yorgunum yani. Dedim bugün bir yatayım dedim. Odama geldim biraz takılıyorum falan. Ya bir baktım masada falan duruyor böyle ele, elemanlar bizim oda ama odada kimse yok. İşte vodka mod falan duruyor. Elemanlar falan bayağı takılıyor kanka. Ondan sonra ben bir geldim dedim ki lan bu ne oluyor falan filan. Neyse ben bugün yatayım. Amerikalı bir kadın geldi kız. Benim odada kalıyor işte ne haber falan filan dedi. Bunlar ne dedim siz bayağı takılmışsınız falan filan. Evet ya dedi dün dedi çok dedi eğlendik dedi. Şunu bunu falan yaptık dedi. Bu akşam dedi Kit Kat diye bir yere gideceğiz dedi. Dedi sen de gelmek ister misin? Dedim neden olmasın? Kız dedi ki kostüme ihtiyacım var dedi. Dedi ki gay gibi giymen lazım dedi.
De saçma bir şey oğlum ya.
Ya elemanlar dedi ki ya yine mi KitKat'e gideceğiz dedi. KitKat'e falan gitmeyiz falan filan çekti kanka. Ondan sonra dediler ki hadi Sisyphus'e gidelim. Ya Amerikalı hatun dedi yeni bir şey aldım dedi kanka. Gitti bir değiştirdi üstünü bir geldi. Kanka kadın hiçbir şey giymemiş. Kadın da değil ha yirmi bir yaşında falan kanka. Bizim yaşlarımızda ama benim aklım gitti. Bana da bir tane transparan bir tane üst verdi ama.
Peşmer. Giymedim de.
Mecburi giydim.
Ya s**tir git.
Kanka mecburi giymek zorunda kaldım. Onu geç, benim yanımdaki Estonyalı eleman fileli çorap giydi kanka.
Ya Estonyalı ya.
Asıl asıl komik olan olay ne biliyor musun? Beni klaba götüren Uber'ci Trabzonluydu adam. Adam Trabzonlu çıktı. Adam benim tipime bir baktı. Kardeşim dedi sen de nereye gidiyorsun böyle dedi. Abi dedim Sis Ofis diye bir yer varmış, beni oraya götür. He Sis Ofis iyidir iyidir falan. Ya ben de kıza, kıza da dedim ki dedim ben onu giyemem dedim. Benim dedim çok kıllıyım dedim. Yani. Yani çok fena kıllıyım dedim hani ya hoş görükmez dedi ki daha çok severler dedi.
Peki bu siz ne?
Tam bir ayı gibi görünüyorsun dedi.
Sis ofis mi dedin?
Sis Ofis kanka aynen.
Sis ofis Gay club tarzı bir yer mi?
Kanka bu Sisyphus nasıl bir şey biliyor musunuz? Sisyphus belki bilirsiniz kanka. Ee, Yunan mitolojisinde tanrı mı Zeus mu birini e, cezalandırıyor ve o kişi sonsuza kadar kayayı tırmandırıyor ve düşüp düşüp tırmandırıyor.
Ha, kaya. Evet.
Ha evet.
Sisyphus o demek kanka.
Hiçbir zaman tepeye götüremiyor.
Sisyphus onun adı. Neyse işte girdik bekliyoruz. Önümüzde bir sıra var kanka. Öyle bir tipler vardı ki biz bekledik. on beş dakika falan bekledik kanka. Önümüz yirmi, yirmi kişi falan vardı. yirmi kişi de red yedi. Hepsini geri yolladılar.
Oha.
Yemin ederim o damsız damla olay yok bu arada. Seçen eleman var ya, göz içi simsiyahtı. İnk yaptırmış gözün içi.
As.
Yemin ederim boyu iki metre falandı, böyle küpeler takmış kanka. Sıra bize geldi, bekliyoruz. Bize baktı böyle. Bana baktı. Bana böyle bir baktı. Yaşın kaç falan dedi kanka bana. Ben böyle dedim. yirmi üç dedim kanka böyle. Ya Amerika eleman falan baktı, ondan sonra bize böyle yaptı. Geçebilirsin.
O s**tir lan.
Kanka yirmi beş euro paramı ödedim. İçeri bir girdim. Ben hayatımda öyle bir şeytani varimsi odaya girişmedim kanka. İkinci katta millet. Ben gece on bir buçukta girdim kanka, sabah sekiz buçukta çıktım.
Oha.
Kanka ne oldu biliyor musun? Yürüyorum. Sen bana dedin burayı tarif falan ettin ya kanka on beş B mi ne?
Ha.
Ya bakıyorum bakıyorum yok. Bir tane cami var diyor. Lan Üsküdar'da her yerde cami var zaten.
Üsküdar'ın diyorum en büyük camisi diyorum.
Kanka beş tane cami var o sokakta biliyor musun sen?
Kanka en büyüğü belli ama.
Soruyorum tamam mı? Ya en son kulaklık takılı dedim ki dayı oğlu ya on beş B nereden biliniyor dedim. Efendim dedim, maske bir çıkarttı Eyüp Hoca. Hocam dedim böyle. <laughs> Evet dedi. Hocam fotoğraf çekebilir miyiz dedi böyle. Ondan sonra tabii ki de evet falan filan dedim. Ondan sonra fotoğraf çekin hocam teşekkür ederim. T Y T matematik sanayide çözüm falan filan. Evet teşekkür ederim falan. Hocam dedim ya otobüs nerede şimdi dedim şimdi. Ondan sonra şurada falan filan dedi görüşürüz dedi. Eleman yanlış yer tarif etmiş ama.
Vallahi kanka demiş ki bir, biri on beş binin biri Beykoz'a gider demiş, biri Ümraniye'ye gider demiş amına koyayım.
Nasıl demiş?
Sallamış kanka bildiğin.
Ya bro iyi ki geldin ya, kırmadın.
Eyvallah.
Vallahi teşekkür ederim.
Aynen.
Ben de teşekkür ederim.
Fena macera yaptın amına koyayım.
Anılarına şahitlik etmek çok ayrı bir deneyim.
Evet.
Daha, daha neler neler var da.
Çok doğru bir karar vermişim. Ege kardeşim buraya çağırarak çok doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum.
Aynen.
Evet.
Evet.
O zaman kendinize dikkat edin.
Aynen.
En çok da Serkan'a iyi bakın.
Görüşürüz.
Hocam bak haşlanmış yumurta benim kırmızı çizgimdir amına koyayım. Haş...
Onun çok heyecanlandım kanka. Bir şey diyeceğim şimdi.
Ne oldu?
Babam bir yemek yapıyor zeytinyağıyla. Bak kafayı yersin. Olay ne biliyor musun? Zeytinyağını döküyor.
Ya s**eceğim kanka amına.
Kanka bak zeytinyağını
Sinan yine entegrasyon oldu.
zeytinyağını döküyor.
Bak kanka tamam sen heyecanlısın da ben de heyecanlı bir şey anlatıyordum ya. Bu saatten sonra anlatamayacağım ama.
Kanka ben de ben, ben şu an çok heyecanlıyım. Kanka zeytinyağını döküyor.